Hoş geldiniz. Karşımda bir iPhone Air var ve bugün size bu telefonda güç tasarrufu modunu nasıl etkinleştirebileceğimizi göstereceğim. Başlamak için kontrol merkeziniz için ekranın sağ üst köşesinden aşağı doğru kaydırmanız gerekecek. Ve öncelikle bu geçiş düğmesini kontrol merkezimize eklememiz gerekecek çünkü varsayılan olarak ekli gelmiyor. Bu yüzden burada bir yerde boş bir alana basılı tutun. Sonra bir kontrol ekleye tıklayın. Düşük güç modunu bulun ve sadece üzerine dokunun. Otomatik olarak eklendiğini görebilirsiniz. Düzenleme modunu devre dışı bırakmak için tekrar o alana tıklayın ve buradan geçiş düğmesine tıklayın. Bu size bir açılır pencere getirir. Düşük güç modu, mail alma, arka planda uygulama yenileme, otomatik indirmeler ve bazı görsel efektler buna göre azaltılır. Ah tanrım, düşük güç modunda azaltılmaz veya devre dışı bırakılmaz. Bu yüzden devam eti seçeceğiz ve görebilirsiniz burada bu göstergemiz var. Pil rengi değişiyor. Böylece modun şu anda aktif olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi örneğin bahsedilen görsel efektler için ekran yenileme hızı 60 kareye düşürülecek. Bu da ekranın normalde olduğundan çok daha takılarak görüneceği anlamına geliyor. Aslında buna alışık olabilirsiniz. Şimdi bir diğer konu da e-posta alma işlemiyle ilgiliydi. Yani cihazı kullanmadığınızda pil ömrünü korumak için her türlü mobil veri ve Wi-Fi kapatacak. Bu da internet bağlantısı gerektiren uygulamalardan örneğin e-posta gibi bildirim alamamanızla sonuçlanacak. Yani eğer bildirimlerinizin gecikmesi veya zamanında size ulaşmaması gibi bir sorun yaşıyorsanız büyük olasılıkla burada suçlu olan güç tasarrufu modudur. Şimdi işiniz bittiğinde aynı düğmeyi tekrar bulup bir kez daha dokunabilirsiniz ve bu elbette modu kapatır ve yapılan değişiklikleri geri alır. Böylece umarım bu video sizin çok faydalı olmuştur ve eğer öyleyse beğenmeyi unutmayın. Abone olun ve izlediğiniz için teşekkürler.